bir ikinci Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi altı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Coğrafya Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi altı aşağıda Türkiye'nin dünya üzerindeki konumu ile Türkiye'nin dış alım ve dış satımındaki ilk on ülkenin grafikleri verilmiştir. Verilen soruları harita, grafik, atlaslarınız ve ön bilgilerinizden yararlanarak cevaplayınız. bir. Dış alım ve satımda ilk ona giren ülkelerden hangileriyle yapılan ticarette ülkenin Türkiye'ye coğrafi yakınlığı etkili olmuştur? Cevap: Almanya, Irak, Rusya. İkinci, Türkiye'nin tarihi ve kültürel bağlarının olduğu yakın çevresindeki ülkelerle ticari ilişkilerini geliştirilmesi için neler yapılmalıdır? Cevap: Bu ülkelere yapılacak üst düzey ziyaretlerde, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu, D İ K, üyelerinin, İş Konseyi üyeleri ve o ülke ile iş yapan firmalar, katılımlarının teşviki, iş adamlarımızın bu ülkelerde yapacakları temaslara dış temsilciliklerimizin aktif şekilde yardımcı olmaları, kaliteli ürünlerimizin, özellikle sanayi mallarımızın daha iyi tanıtımının yapılması. Bu amaçla Avrupa'daki fuarlara, özellikle ihtisas fuarlarına katılımın teşviki, Avrupa ekonomisinde olduğu gibi ülkemizde de küçük ve orta ölçekli işletmelerin, KOBİ, oldukça büyük bir payı mevcuttur. Kendi imkanlarıyla ihracat pazarları bulma şansı az olan KOBİ'lerin hem bilgi akışı, hem maddi yönden teşvikleri, ihracat mallarımızın rekabet şansını arttırıcı kur politikalarının izlenmesi de bu kapsamda akla gelmektedir. üç. Türkiye'nin ihracatında ilk üç sırada yer alan Çin, Rusya ve Almanya'dan hangi ürün veya ürün gruplarını satın alır? Cevap: Çin, Almanya ve Rusya'dan aldığımız ürünler. Çin, bilgi işlem makineleri, elektronik üniteleri, ses ve görüntü işaret cihazları, oyuncaklar ve televizyon alıcıları, Almanya, kara taşıtları, uçaklar, ilaç ve kimyasal maddeler, tarım aletleri ve tıbbi malzemeler, Rusya Federasyonu, doğalgaz, nükleer reaktörler, kazanlar, makinalar, mekanik cihazlar ve aletler. bir ikinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı Sayfa yüz yirmi altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.